Ne istersen onu yapabilirsin. Ama çocuklarımın geleceğinden ya da evlerinden uzak duracaksın. Ben nefes aldıkça burada yaşayamazsınız. Hadi defolun gidin buradan. Kulaklarınızı dört açıp beni dinleyin. Bu son olacak. Sizi sadece evimden kovmuştum. Ama bu sefer sizi köyümden de kovuyorum. Eğer sizi bir daha burada görecek olursam henüz öfkemi görmediniz. Hadi hemen çıkın.
Bu evdeki en iğrenç insan sensin. Asıl sen beni çok iyi dinle, anladın mı? Sen bu köyün muhtarısın. Bu evin değil. Bu evde senin kadar bizim de hakkımız var. Ve bu insanlar hiçbir yere gitmiyor. Hep birlikte burada kalacağız. Biz oldukça buradalar. Ve evet, hatırlatırım muhtar. Artık bu malikanenin sahibiyiz. Bütün bu ev bizim. Annemin vasiyetini görmedin mi? Bütün mal varlıklarını çocuklarına verdi. Yani bana, Vir, Juhi ve Manas'a verdi. Juhi ve Manas 18 yaşına gelene kadar bu evin üzerinde aynı hakka sahibiz.
Bana ders verme. Her şeyi biliyorum. Ama sizin asıl bilmediğiniz bu ikisinin ne yaptı? Sizin mal varlığınızı almaya çalıştılar. Sakşi'ye belge imzalattılar. Sonra ben onu değiştirtip sizin üstünüze geri aldım. Bak, onlara asla güvenemezsin. Onlar sizi arkanızdan bıçaklamaktan başka bir şey yapmaz. Sakşi'ye de böyle yaptılar. Size de aynısını yapacaklar.
Biz genciz ama o kadar saf değiliz. O yüzden kime güvenip güvenmeyeceğimizi biliyoruz. Senden öğrenmemize gerek yok.
Bize annemizin nerede olduğunu söyle. Nerede o?
O şimdi başka bir ülkede.
Artık orada yaşıyor. Geri dönmeyecek.
Yalan söylüyor. Niye yalan söylüyorsun? Sakshi nerede? Yurt dışındaki evlerimizi aradım ama Sakshi hiçbirinde değil. Orada değil. Şimdi çocuklarına gerçeği söyleyeceksin.
Sen gerçekten çok zalim bir adamsın muhtar. Söylesene, hiç mi suçlu hissetmiyorsun? Annemizi bir kere değil iki kere kaybettik. İlk önce senin dikkatsizliğin yüzündendi. Ve şimdi de bu yüzden oluyor. Sen bencil bir adamsın. Yine bizi sevgili annemizden ayırdın sen. Ama biliyor musun? Hiç merak etme. Onu bulup bu eve geri getireceğiz. Hiç merak etme. Göreceksin.
Bir şey daha var muhtar. Şimdi yengem ve babaannem yerine bu gelin evden gidecek. Çünkü buranın yeni sahipleri biziz. O yüzden siz gideceksiniz. Bizim kararımızla, senin değil. Anladın mı?
Bekle Virendra. Annenim, üvey olsam da senin evi bu şekilde terk etmeni izleyemem. Sen beni annen saymasan da ben seni hep oğlum saydım. O yüzden böyle gitmene gönlüm razı değil. Eğer istersen burada kalmanı sağlayabilirim. Şimdi bu evde sana yer yok. Bizim nerede kalacağımızı sen hiç düşünmemiştin. Ama ben sen değilim. Senin gibi taştan kalbim yok.
Benim hala anne yüreğim var. Senin aksine. Seni bu şekilde sokaklarda görmek istemediğim için. Eğer istersen sana hizmetçilerin yanında bir yer ayarlayabilirim. İster misin? Ne diyorsun Virendra?
Ben asla
Tabii ki isteriz anne. Evet isteriz.
Bu aşağılanma sence yeterli değil mi? Daha ne istiyorsun?
Bak Virendra, eğer biz buradan gidersek Nandini ve Veer'i annemin elinden asla kurtaramayız. Buradan gidersek onların sana karşı olan nefretini asla sevgiye çeviremeyiz. Bunu başaramayız. Virendra lütfen burada kalmak zorundayız. Lütfen bu sefer beni dinler misin? Eğer buradan uzağa gidersek çocuklarını sonsuza dek kaybedebilirsin. Tanrı bize çocuklarınla barışman için bir şans verdi. O yüzden lütfen, lütfen annem her ne diyorsa onu yapalım, olur mu? Lütfen.
Ne diyorsun Virendra? Kalacak mısınız? Hizmetçilere ayrılmış odada kalacak mısınız? Ne diyorsun?
Pekala.
Biliyordum. Bu satılık gelini asla reddetmezdi. Anceli, hizmetçilere haber ver. Virendra'nın ve satılık gelinin valizlerini odalarına götürsünler.
Sanırım yanlış karar verdik Purvi. Bak Purvi, burada kalmamın tek sebebi senin ikna etmiş olmandı.
Virendra, senin olduğun her yer benim kabulümdür. Nasıl olduğunun bir önemi yok. Hadi çok işimiz var. Artık düşünme de bana yardım et, olur mu?
Şakaydı Virendra. Çalışmanı nasıl isterim? Ben hallederim. İşte süpürge. Ne oldu?
Hayır Purvi. Artık elini tuttum. Seni yalnız bırakmam. Ne iş olduğu fark etmez. Artık birlikte yapacağız. Artık hiçbir şeyde sen yok. Biz varız. Birlikte yapacağız. Yanındayım. Hadi.
Gördün mü Purvi? Benim kendi kanım. Benim kızım Nandini. Gözlerini gördün mü? Bana karşı sadece nefret var. Bunca yıldır oğlumdan bir kere bana baba dediğini duymadım bile. Bir baba için kızı kendi hayatından bile daha değerlidir ama kızımın bana karşı sadece nefreti var. Beni sadece Revari'nin muhtarı sayıyor. Babası değil. Ve ona göre ben bu dünyadaki en kötü insanım. Beni en büyük düşmanı olarak görüyor.
Virendra, lütfen bu şekilde düşünme. Nandini senden ne kadar nefret ederse etsin, o hala senin kızın, o hala senin kanından. O yüzden eminim bir gün Nandini seni tekrar babası olarak görecek. Ve sen de bunun için nefretini sevgiye dönüştürmek zorundasın. Virendra, sevgi her zaman kazanır. Seninle ben bunun örneğiyiz değil mi? Hatırlıyor musun? Hayatınıza ilk girdiğimde sen ve çocukların bana karşı nasıl davranıyordunuz? Aynı şekilde sevgimi göstererek güveninizi kazanmıştım. Sen de aynı şekilde Nandini ve Veer'in nefretini sevgiye dönüştürebilirsin. Sana tekrar baba diyecekler. Hadi söyle. Benimle hemfikir misin?
Purvi, ne planlıyorsun? Bak, Nandini ve Veer kolay insanlar değildir. Onlarla uğraşmanın savaşa çıkmaktan farkı yoktur, inan bana.
Virendra, o çocuklar için sonuna kadar savaşırım. Sen yeter ki yanımda ol. Benim elimden tut, bana rehberlik et. Her savaşı birlikte kazanırız biz. Şimdi söyle bakalım, bu savaşta yanımda olacak ve birlikte zafere ulaşacak mıyız? Ne diyorsun? Birlikte kazanacak mıyız? Benden dualarını eksik etme, olur mu?
Elbette. Dualarım seninle.
<laughs> Tamam. Bana hemen kağıt ve kalem getirmelisin. Bana Nandini ve Veer'in sevip sevmediği şeyleri söyleyeceksin. Birlikte bugün çalışmaya başlayacağız.
Hadi o zaman. Niye erteleyelim? Bir kere ikimiz birlik olduktan sonra her şey çok kolay olur.
Tamam, ben getiririm.
Affedersiniz bayım, karnım çok aç. 2 gündür bir şey yemedim. Lütfen yiyecek bir şey verin. Efendim, hanımefendi lütfen, karnım çok aç. 2 gündür hiçbir şey yemedim. Lütfen yardım edin, lütfen.
Bakar mısınız? Bir tabak alabilir miyim lütfen?
2 gündür hiçbir şey yemedim. Lütfen, 2 gündür bir şey yemedim.
Tamam, bunu alabilirsin. Üstü kalabilir.
Karnım çok aç.
Teşekkürler. Bu sizin, buyurun. Yiyebilirsiniz.
Ben bunu yiyemem ki. Bunu alacak param yok benim.
Parayı isteyen olmadı ki. Rızanızı alsam bana yeter. Yani duanızı demek istedim. Sizden gelen bir dua 1 milyon rupiden değerlidir.
Tanrı seni korusun evladım. Sana uzun bir hayat versin. Tanrı işlerini rast getirsin oğlum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ah, bir dakika. Buyurun, alabilirsiniz lütfen.
O kim? Daha önce hiç görmemiştim.
Büyük ihtimalle turisttir. Köye yeni gelmiş olmalı. Ama çok kibarmış.
Nandini, ne oldu? Neden giysilerini atıyorsun?
Kendi işine bak gelin. Bana hesap sorma hakkın yok. Ve evet, bir soru soracağım. Çamaşırhane nerede? Valizde durmaktan bütün kıyafetlerim kırışmış. Yakınlarda var mı?
Burada ne oldu canım? Ha? Niye bütün kıyafetlerini attın? Kırıştılar mı? Ha? Niye böyle yerlerdeler? Her neyse. O kıyafetlerini ütüleyebilir. Hadi hepsini ona ver. Satılık gelin sonuçta başka ne işe yarayacak? Ondan her istediğini yapmak için burada. Eğer yapılacak herhangi bir iş varsa ona söylersin, o da yapar. Hadi onlara da ver. Aferin. Hem zaten onlara hizmetçilerin odasını verdik. Satılık gelin evinde gibi hisseder. Hadi.
Teşekkürler babaanne. Al.
Git bütün bu kıyafetleri ütüle hadi.
2 saat, 2 saate hepsini geri isterim. Ve evet, dikkat et. Her elbisem senden 100 kat daha değerli, anlıyor musun? Eğer bir tanesine zarar verirsen hayatınla bile ödeyemezsin.
İlk kırmızı elbisemi ütüle. Onu giyerek çıkmak istiyorum. Hey Chuhi, Manas. Gelsenize. Bakın ablanız size bir sürü oyuncak getirdi. Ne oldu? Hadi neyi bekliyorsunuz? Gelin. Gel Manas, gel Cuhi. Yeni oyuncaklarınızı göstereyim size. Gel gel. <laughs> Yeni oyuncaklarınıza gerçekten bayılacaksınız. Hadi. Bakın. Ve bakın. Bu Cuhi için.
Beni eşyalarımla birlikte bu evden atmaya çalıştın satılık gelin. Ama ben seni her gün bu çocuklar tarafından aşağılanmaya maruz bırakacağım. Öyle bir canın yanacak ki ne buna dayanabileceksin ne de birine anlatabileceksin. Hı. Bilerek seni tuttum. Sana bu evdeki gerçek yerini sonunda göstereceğim. Bekle ve gör. Prakaş'ı sana neler yapacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.